İbrahim Erkal'ı her zaman bütün hemşerilerin yanında, sanatçı olsun olmasın, iş adamı olsun, biz nerede ne varsa, nereye davet edilirse hiç gocunmadan, mesafe fark etmeksizin İbrahim Erkal'ı orada görüyoruz. Bunun için de ben bir Erzurumlu olarak size öncelikle teşekkür ediyorum.
Ben de hem size teşekkür ediyorum hem başkanıma çok teşekkür ediyorum. Valla ben Erzurum için yıllardır söylüyorum. Erzurum'da ne siyaset ne de ticaret yapmayacağıma dair söz vermişimdir.
Ama biz yapacağız, biz yapacağız seni. Senin milletvekili olması gerekiyor İbrahim Erkal.
Ben Erzurum'u ticaretsiz, siyasetsiz seviyorum.
Evet, herkes biliyor bunu zaten.
Yani uçağla gidilecek yerler hariç ki bazen onu da yapıyoruz, gidiyoruz arabayla. Hani bir güne de olsa iki güne de olsa gidiyoruz. Erzurum'a hizmet, ben bunu Sıla-i Rahim diye görüyorum. Çünkü o topraklarda beslendik, ondan büyüdük. Hem ben müzikal olarak o topraklardan beslendim, hem beden olarak o topraktan beslendim. Buna ne kadar hizmet etsek borcumuzu ödeyemeyiz. Allah yaptığımız ve yapacağımız şeyleri hayırlı etsin diyorum.
Siz en başından beri ilk sahneye çıktığınızda da, ilk meşhur olduğunuzda da Erzurum dediniz. Hala Erzurum diyorsunuz. Biz sizin Erzurum'a karşılıksız her şeyi yaptığınızı çok iyi biliyoruz. Ve Erzurum halkı da bunu biliyor. Ben bizzat biliyorum. Çünkü biliyorsunuz size de izlettirdim. Ben Erzurum'a gittim. Erzurum'a seçim döneminde gittiğimde milletvekili olarak kimi görmek istersiniz diye sokak röportajı yaptım. Ve kimseye de hiçbir şekilde hiçbir tenkitte bulunmadan, hiçbir şey sormadan herkes bana İbrahim Erkal'ı biz Erzurum'da milletvekili olarak görmek istiyoruz dediler.
Onlar güzel şeylerde bulunmamı istiyorlar ama milletvekili olmadan da biz o vazifemizi yerine getiriyoruz. Yani 30 yıldır başkanım da şahittir. Binin üstünde milletvekili gelmiş gitmiştir. Hizmet edenlerden etmeyenlerden hepsinden Allah razı olsun. Ama biz 30 yıldır yerimizde duruyoruz yani.
Evet, İbrahim Erkal hala yerinde.
Başkanım sen yine sanatsal olarak dur diyor. Ben öyle duracağım. Duruşumuz değişmesin. Gelenler gidiyor. Biz duracağız burada.
Allah İbrahim Erkal'ı Erzurumların başından eksik etmesin. Büyük bir eksik olur olursa.
Allah sağlıklı ömür nasip eylesin.
Amin inşallah.
Sürprizimiz dediğimiz şimdi 4 şarkılık bir single çıkarıyoruz. Kıtlamaya da zurna versiyonu ekledik. Bir de Hadi Başkanımın bir eseri var.
Hadi başkanımın
Onu düzenledik, şey yaptık. Yani 40-50 yıl öncesini hatırlayabilenler belki parçayı biraz, o da çok az kişi vardır hatırlayabilecek.
tüyo verir misin? Peki İbrahim abi biraz tüyo verir misin?
Çok değişik, çok yaptık. Parçanın bir özelliği, parçayı yalnız vermedi başkan. Parçanın bir de oyun tarzı var.
Öyle mi?
Tabii figürler var.
Oynama şekli var.
Anadolu Ateşi'nden arkadaşlar inceliyorlar. Sadece el hareketlerini başkanın çözemediler. Onları da stüdyoda çözecekler. 25 tane mavi arkadaş beyaz bir Stüdyo ortamında oynayacaklar onu.
Mavi beyaz yine Erzurum olacak yani.
Evet, evet, evet.
Erzurum ve Erzurumspor olacak.
Yapacağız, o hizmeti de yapacağız.
Gülerce özel böyle biraz biraz.
Yok, yok, yok.
Kesinlikle mi? Olmaz.
Olmaz.
Hadi başkan verir belki.
Sürpriz yok, vermez, yok.
Ayak hareketlerini göstersin bari. O da mı yok?
Yok, yok, onlar sürpriz.
Ama ben dinledim gerçekten muhteşem muhteşem bir eser gerçekten.
Çok değişik bir şey, çok güzel bir şey oldu.
Hem görsel olarak hem de müzik olarak muhteşem olmuş. Ben gördüm, izledim. O zaman bekliyoruz efendim büyük bir sabırsızlıkla İbrahim Erkal'ın 3 tane mi olacaktı?
Teşekkür ediyoruz. Allah arkadaşlarımıza bol kazançlar nasip eylesin.
Amin inşallah.
4 eser kıtlamayı da koyduğumuz için 4 eser oldu.
4 eser olacak kutlamayla birlikte. Ne zaman çıkar?
Kıtlama zurna versiyonunu. Ramazan'da çıkaracağız herhalde. Evet.
Ramazan'da o zaman büyük bir sabırsızlıkla biz bekliyoruz efendim.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum güzel sohbetiniz için.